Camia TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün 25 Aralık 2020, ben Ferhan Köseoğlu. İlk kez geçtiğimiz hafta İngiltere'de görülen mutasyona uğramış koronavirüs vakası Almanya'da da tespit edildi. Detayları aktaracağız. Almanya'da malum birçok şehir sokağa çıkma yasağı aldı. Belirli saatlerde bu kurallara uymayanları ağır cezalar bekliyor. Ayrıntılara bakacağız. Sri Lanka'da koronadan ölen Müslümanların cenazeleri tüm itirazlara rağmen yakılıyor. Bununla ilgili son olarak mahkemeden üzücü bir karar da var. Onunla ilgili de gelişmeleri aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Koronavirüs dünya genelinde hızla yayılmaya devam ediyor. Dünya genelinde yeni tip koronavirüs salgınında tespit edilen toplam vaka sayısı 79 milyon 743 bini geçti. Robert Koch Enstitüsü tarafından açıklanan son verilere göre Almanya'da da son 24 saatte 25.533 Covid-19 vakasının tespit edilmesinin ardından ülkede toplam vaka sayısı 1 milyon 612 bin 648'e yükseldi. Açıklamaya göre Covid-19 nedeniyle son 24 saatte 412 kişinin hayatını kaybettiği ülkede hayatını kaybedenlerin sayısı da 29.182'ye yükseldi. Öte yandan İngiltere'de mutasyona uğrayan koronavirüsün yeni türü Almanya'da da tespit edildi. Baden-Württemberg Eyaleti Sağlık Bakanlığı İngiltere'de rastlanan mutasyona uğramış koronavirüsün eyalette tespit edildiğini duyurdu. Bakanlık söz konusu vakanın ülkedeki ilk mutasyona uğrayan vaka olduğunu da ifade etti. Tabii gerekli önlemler de alındı. Şimdi bu konuyla ilgili detayları getiriyoruz ekranlarınıza.
There's four areas that I want to
İngiltere'de tespit edilen Covid-19'un daha hızlı yayılan türüne Almanya'da da rastlandığı bildirildi. Almanya'nın Baden-Württemberg Eyaleti Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yeni tip koronavirüsün mutasyona uğramış türünün 20 Aralık'ta İngiltere'den gelen bir kadında tespit edildiği ve bunun Almanya'da bilinen ilk vaka olduğu ifade edildi. Açıklamada söz konusu kişiye ülkeye girişinde ve ertesi gün testler yapıldığı ve şu anda akrabalarının yanında karantinada bulunduğu aktarıldı.
İngiltere'de koronavirüsün evrim geçirmiş hali hem ülke hem de Avrupa çapında alarm verilmesine yol açmıştı. İngiltere Sağlık Bakanı Matt Hancock evrim geçirmiş virüs hakkında açıklama yapmış, virüsün bu son haliyle kontrolden çıktığının altını çizmişti.
We know that the three-tier system worked
Başbakan Johnson ise eldeki ilk verilere göre tespit edilen bu yeni türün eskisine kıyasla %70'e varan oranlarda daha bulaşıcı olabileceğini açıklamıştı.
Trade deals and preparing a new relationship with the EU, and there have been plenty of people who have told us.
Almanya'da sokağa çıkma kısıtlaması kararı alan şehirlerin sayısı artarken kısıtlamalara uymayanları da ağır cezalar bekliyor. Kurallara uymayıp bunu tekrar eden kişilere ise 25 bin euroya kadar ceza yazılabilecek.
Almanya'da halen devam eden Noel tatili ve yılbaşında da uygulanacak sokağa çıkma yasağı veya kısıtlamasına uymayan kişileri büyük cezalar bekliyor. Bavyera eyaletinde bulunan sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan ve akşam vakitlerinde sigara almak için dışarı çıkan bir çifti yakalayan polis, kendilerine tam 1000 avro ceza kesti. Hangi eyalette hangi cezanın uygulanacağına ise eyaletler kendileri karar veriyor. Örneğin özel bir kutlamaya katılan ve burada azami kişi sayısının aşılması durumunda asgari ceza miktarı 3 haneli olacak. Buna göre Rheinland-Pfalz eyaletinde bu ceza 100 avro, Hamburg, Aşağı Saksonya, Saksonya ve Baden-Württemberg eyaletlerinde ise 150 avro olarak belirlendi. Bavyera'da ise 250 avro olarak açıklandı. Yılbaşında havai fişeklere de yasak söz konusu. Buna göre bu yasağa uymayanlara 50 ila 1000 avro arasında ceza verilebilecek. Ülke genelinde ayrıca hali hazırda havai fişek satışı yasaklanmış durumda. Öte yandan bazı eyaletler kurallara uymayıp bunu tekrar eden kişilerin çok daha yüksek miktarlarla cezalandırılabileceğini açıkladı. Berlin ve Baden-Württemberg eyaletleri kuralların ihlalinin tekrarlanması durumunda bu kişilerin 25.000 avroya kadar çıkabilecek para cezasına çarptırılabileceğini belirtti.
Biz de aman kurallara dikkat diyelim. Sri Lanka'da korona nedeniyle ölenlerin cenazelerinin zorunlu olarak yakılması uygulaması ülkedeki Müslümanların tepkisini çekiyor. Müslümanların cenazelerin yakılmasına ilişkin Yüksek Mahkeme'ye itirazda bulunmuştu ancak Yüksek Mahkeme herhangi bir gerekçe göstermeden itirazları reddetti. Son olarak vefat eden 20 günlük bir bebeğin yakılmasıysa bardağı taşıran son damla oldu.
Sri Lanka'da korona nedeniyle ölenlerin cenazelerinin zorunlu olarak yakılması uygulamasına ülkedeki Müslümanların tepkisi sürüyor. Sivil toplum kuruluşları ve azınlıklar Müslümanların cenazelerinin yakılmasına ilişkin Yüksek Mahkeme'ye itirazlarını iletti. Ancak Yüksek Mahkeme herhangi bir gerekçe göstermeden itirazları reddetti.
Uygulamayı durduramayan Müslüman ailelerse kararı akrabalarının cenazelerini almayarak protesto etti. Sri Lankalı bir sağlık görevlisi Müslüman ailelerin cenazelerini İslam'a uygun biçimde defnetmek istediklerini ve bu nedenle yaklaşık 10 gündür 19 cesedin sahipsiz olarak morgda beklediğini açıkladı. Öte yandan Sri Lankalı Müslümanlar 9 Aralık'ta Covid-19'dan vefat eden 20 günlük bebeğin cesedinin yakılması üzerine ülke genelinde zorunlu krematoryum uygulamasına karşı protesto başlatmıştı. Sosyal medya üzerinden organize olan çok sayıda Müslüman, ülke genelinde cesetlerin yakıldığı krematoryumların kapılarına ve çit örgülerine beyaz kurdele bağlayarak uygulamaya karşı çıkmıştı. Sri Lanka'nın eski Cumhurbaşkanı Chandrika Bandaranaike Kumaratunga da yeni tip koronavirüs nedeniyle ölenlerin cesetlerinin din hassasiyeti gözetilmeden zorla krematoryumlarda yakılmasına tepki gösterdi. Konuya ilişkin görüntülü açıklama yapan eski Cumhurbaşkanı Chandrika, Covid-19'un topraktan bulaştığı gerekçesiyle böyle bir uygulamaya gidilmesinin mantıksız olduğunu söyledi. Chandrika, herkesin dini inancını özgürce yaşama hakkı olduğuna inandığını belirterek, Müslümanların cesetlerinin ailelerinin rızası olmaksızın dini inançları çiğnenerek zorla krematoryumlarda yakılmasının ciddi bir insan hakları ihlali olduğunu söyledi. Sri Lanka Sağlık Bakanlığı ülkede salgının yayılmaya başladığı Mart ayında Covid-19'dan ölenlerin gömülmesinin virüsü çevreye yayabileceğini öne sürerek cesetlerin din ayrımı gözetmeden krematoryumlarda yakılacağını açıklamıştı.
Almanya'da dolandırıcıların yeni hedefi PayPal kullanıcıları. Dolandırıcıların ülkede yaklaşık 20 milyon kişi tarafından kullanılan online ödeme sistemi PayPal'deki kullanıcı hesaplarını çeşitli metotlarla ele geçirdiği ortaya çıktı.
Almanya'da dolandırıcıların ülkede özellikle koronavirüs salgını döneminde çokça kullanılan online ödeme sistemi PayPal üzerinden vatandaşları ağına düşürdüğü ortaya çıktı. Buna göre dolandırıcıların sahte PayPal web sitesi oluşturup potansiyel kurbanların bilgilerine ulaşmaya çalıştıkları belirtildi. Bunun için dolandırıcıların kurbanlara mail yoluyla ulaştıkları kaydedildi. Bu mailde kurbanın PayPal hesabında anormal bir hareketliliğin söz konusu olduğu ve hesabın korunması için harekete geçmesi yönünde talepte bulunulduğu belirtildi. Maildeki link üzerinden orijinal PayPal sitesiyle büyük benzerlik taşıyan farklı bir siteye yönlenildiği kaydedildi. Mağdurların bu sitede PayPal hesap bilgilerini girmeleri durumunda bu bilgilerin dolandırıcıların eline geçtiği ifade edildi. Öte yandan gözlemlenen bir diğer metodunsa çeşitli yardım kuruluşları adına oluşturulan sahte faturalar olduğu ifade edildi. PayPal hesabınızı dolandırıcılardan korumak için bir dizi güvenlik önlemleri mevcut. PayPal'da gerçekleştirilecek işlemler asla herkese açık ücretsiz Wi-Fi ağları üzerinden yapılmamalı.
Dolandırıcılar çoğu zaman bu gibi güvensiz ağları fırsat bilip cihazlarda bulunan bilgilere ulaşabiliyor. Önemli olan bir diğer noktaysa iyi bir şifrenizin olması. Buna göre zorluk derecesi yüksek şifre seçimine özen gösterilmeli. Hesabınızın daha da güvenli olması için ayrıca iki faktörlü kimlik doğrulama fonksiyonunu aktif hale getirebilirsiniz.
Hasene Derneği dünyanın birçok noktasında mazlumlara elini uzatmaya devam ediyor. Son olarak Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Hamm şehrinde Hasene Derneği evsizlere çorba dağıttı. Aksiyon çerçevesinde Avrupa'nın birçok şehrinde de sıcak çorba dağıtımı gerçekleştirilecek.
Hasene, mazlum ve mağdurlar için el ele.
Hasene International Derneği dünyanın birçok noktasında mazlumlara elini uzatmaya devam ediyor. Su kuyusu, yetim, eğitim ve sağlık projesi gibi çeşitli insani yardımlar yürüten dernek, gelenek haline getirdiği ve yıllardır devam eden evsizlere çorba aksiyonunu bu yıl Almanya'da başlattı. Buna göre Hasene International Derneği, Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Hamm şehrinde evsizlere çorba dağıtıyor. Gelecek dönemde Hamburg, Bremen, Württemberg, Güney Hollanda gibi çeşitli bölgelerde de dağıtım yapılması planlanıyor. Hasene International Derneği Başkanı Mesut Gülbahar, konuyla ilgili Camia TV'ye yaptığı açıklamada, asıl amacınsa evsiz olan, sıcak gıdaya ulaşamayan insanlara ulaşmak olduğunu söyledi.
Bu çalışmaya tabii başlarken özellikle her gün gördüğümüz, her zaman gördüğümüz evsiz insanların olduğu, şehir merkezlerinin bazı bölgelerinde yaşayan evsizlerin olduğu ve bunların ihtiyaçlarının olduğunu, soğuk havalar geldiğinde daha çok ihtiyaçlarının arttığını görerek böyle bir çalışmayı yapalım düşüncesiyle başlamış olduk.
İslam Toplumu Milli Görüş Federasyonu Ruhr A Hasene Bölge Temsilcisi Hasan Aydoğan da bu dağıtımların her yıl devam etmesi için gayret edeceklerini ifade etti.
Yaklaşık 3 yıldan beri bölgemizde 3-4 noktada biz bu dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Tabii geri dönüşümleri çok güzel oluyor. Belediyeler tarafından, polisler tarafından, işte sokaktaki mağdur ve mazlumlar tarafından geri dönüşümleri çok güzel oluyor.
Aksiyona yönelik tepkilerin çok güzel olduğu belirtilirken sadece evsizlere değil, maddi sıkıntısı olan olmayan herkese çorba ikramı gerçekleştirildiği belirtildi.
Buradaki evsiz, sokakta kalan insanlarımız için onlara bir sıcak çorba ikramı, hem onların gönlüne hem de midelerine sıcak bir çorbanın inmesiyle Hasene Derneğimizin burada yapmış olduğu bu çalışma gerçekten önemli.
7 gündür yapıyoruz aktivitemizi, aksiyonumuzu 7 gündür yapıyoruz. 100-150 porsiyonla başladık. Baktık ki çok güzel karşılanıyor. Çorbalarımız çok hızlı tükeniyor. Porsiyonumuzu 200'e yükselttik.
Geçtiğimiz hafta Amsterdam Ayasofya Camii'ne saldırı düzenlenmişti. Saldırı ile ilgili başlatılan soruşturma sürüyor. Öte yandan Kuzey Hollanda Milli Görüş Başkanı Mustafa Hamurcu heyetiyle birlikte Türkiye'nin Lahey Büyükelçisi Şaban Dişli ve Amsterdam Başkonsolosu Engin Arıkan'ı ziyaret etti. Gelişmeleri aktarıyoruz.
Kuzey Hollanda Milli Görüş Federasyonu Amsterdam Ayasofya Camii'ne saldırı girişimi sebebiyle camiye ziyarette bulunan Türkiye'nin Lahey Büyükelçisi Şaban Dişli ve Amsterdam Başkonsolosu Engin Arıkan'a iade-i ziyarette bulundu.
Teşekkür amacıyla ve iade-i ziyaret olarak önce Büyükelçimizi ziyaret ettik. Daha sonra Amsterdam Başkonsolosluğu'na ziyarette bulunduk ve aynı zamanda da din müşavirimiz Sayın Profesör Doktor Haluk Bey'i ziyarette bulunduk.
Görüşmede Kuzey Hollanda Milli Görüş Bölge Başkanı Mustafa Hamurcu'yla heyeti hazır bulundu ve son durum hakkında bilgi verdi. Hamurcu, belediye başkanı ve diğer yetkililerle irtibatlı olduklarını belirterek ilgi ve alakalarından dolayı teşekkür etti.
Memnun kaldılar ve biz de gerçekten çok memnun olduk ve bu vesileyle tekrar kendilerine teşekkür ediyoruz.
Hollanda Amsterdam Ayasofya Westermoskee Camii 14 Aralık Pazartesi akşamı kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından saldırıya uğramıştı. Saldırgan kaldırım taşıyla caminin camını kırmıştı.
Bir yerden taşı alıyor. Birinci de burada da başarısı oluyor. İki, üçüncü denemesinde de bayağı o büyük taşla vuruyor. Ve o üçüncü denemede taş zaten içeri düşüyor. Taş içeri düştükten sonra da kaçıyor.
Bu haberle bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Pazartesi günü saat 17.30'da Camia TV ekranlarında buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.